Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün Ditaş ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi Ditaş Doğan yedek, yani ilk başta arkadaşlar profilinden başlayalım. Bu şirket ne yapıyor? Hangi faaliyetlerde bulunuyor? Onunla ilgili bir açıklamayı okuyalım. Şimdi Ditaş Doğan Yedek Parça İmalat ve Teknik Anonim Şirketi otomotiv endüstrisine orijinal direksiyon ve süspansiyon parçaları tedarik eden Türkiye merkezli bir şirkettir. Şirket tarımsal, ağır ticari, ağır iş, hafif ticari, yolcu taşıtları dahil tüm motorlu taşıtlar için rot başları, rotiller, uzun rot, rot mili, Demisaş'a benzeyen bir arkadaşlar sektör büyük ihtimalle Demisaş da buna benzer şeyler üretiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok firmaya, bakın şurada belirtmiş. Birçok firmanın, şirketin ürünleri bir bayi ağı aracılığıyla yurt içi piyasa tedarik edilmekte ve Kanada, Mısır, Fransa, Almanya, Hollanda, İran, yani birçok ülkeye ihraç edilmektedir. Bakın ihraç ediyor. Doların arttığı bir ortamda bu tarz kelimeler dikkatinizi çekmesi gerekiyor arkadaşlar. Çalışan sayısı 333 seviyesinde. Şimdi bunlara baktıktan sonra genel olarak grafiğine bakmak istiyorum. Şimdi maksimuma bakıyorum. Maksimumda şu şekilde çok ciddi bir hareket görüyoruz arkadaşlar. Bakın çok ciddi bir yükseliş. Yani tehlikeli bir hisse olarak gördüm ilk bakışta. Ondan sonra arkadaşlar 5 yıllık grafiğine bakalım. Bu şekilde gözüküyor. 1 yıllık grafikte ise yataya sarmış bir şekilde devam ediyor. Şöyle bir üçgen çizmiş olsak üçgeni kırmış gibi duruyor ama dediğim gibi çok yükselmiş bir hissede teknik analiz çok önermediğim bir durum arkadaşlar. Bu tabii benim kendi yatırım stratejim. Siz kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Şimdi hissenin arkadaşlar tedavüldeki hisse sayısına baktığımız zaman 26 milyon seviyesinde. Bu tedavüldeki hisse seviyesi farklı şeyler, yani işlem gören hisse sayısı farklı şey arkadaşlar. Halka açıklık oranına göre bakmanız gerekiyor. Şimdi bunlara baktıktan sonra finansallarına bakalım. Şimdi finansallarına bakıyorum. Yıllık olarak baktığım zaman arkadaşlar toplam gelirinin arttığını görüyoruz. Bakın toplam geliri artış göstermiş 2020 yılı itibariyle. Şimdi bir de şuradan net karına bakalım. Net karına baktığımız zaman mesela 2018'de 7 milyon, daha sonra 1 milyona düşmüş. 2020'de 5 milyona çıkmış. Yani zikzak çizen bir net karı var. Şimdi toplam gelirinde ise yani bir artış oluyor. Tabii enflasyona bağlı olarak artışın da olması zaten gerekiyor. Bakıyoruz toplam gelirinde bir artış var ama net karı dalgalı seyir içerisinde. Bir de 3 aylık olarak bakalım. 3 aylık olarak baktığımız zaman bakın ne yapmış?
5 milyondan 11 milyona çıkmış, sonra 8 milyona düşmüş falan. Gelir devamlı artıyor ama net karı değişiyor. Yani geliri artıyor, net kar satışları artıyor. Net karı düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde bakalım. Bir anormallik var gibi duruyor. Şimdi faaliyet marjına baktığım zaman %16 seviyesinde görüyorum. Yatırımın getiri oranı gerçekten yüksek. Yatırımlardan iyi, yani doğru düzgün bir gelir elde ettiğini gösteriyor. Net karına baktığımız zaman yani satışlarının yaklaşık %14'ü karlı olarak gözüküyor. Zaten bu sektörde karlılık oranı belki maliyetlerden dolayı düşük olabilir. Yani ben çok yani böyle bir tutarsızlık hissettim sanki. Bunun dışında arkadaşlar aktiflerine bakıyorum. Aktiflere 3 aylık baktığımız zaman stabil seyrediyor. Yıllıklara baktığımız zaman aktifler devamlı oranda artmış. Yükümlülükleri de devamlı bir artış içerisinde aktiflere bağlı olarak artış göstermiş. Öz kaynaklarına baktığımız zaman yıllar içerisinde artış olduğunu görüyoruz ama öz kaynaklarında çok öyle ciddi bir artış söz konusu değil açıkçası. Tam borçluk oranı çok düşük, borcu olmayan bir şirket, yatırımlarından düzgün bir şekilde gelir elde ediyor. Karlılık oranı çok yüksek değil. Net karında ise stabil bir yani artan değil ama böyle yatay bir seyir var. Fiyatı çok fazla yükselmiş arkadaşlar. Son bir yıl içerisinde zikzak çiziyor ama son 5 senenin grafiğine baktığımız zaman ciddi ve anormal bir seviyede yükseliş var. Ben açıkçası yatırım yapacak olsam bu şirkete yatırım yapmazdım bu söylediğim gerekçelere dayanarak. Ama siz kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekiyor diyorum arkadaşlar. Ve videoyu şimdilik bitiriyorum. Bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok daha kaliteli videolar yapacağıma inanıyorum. Abone olmayı ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Desteklemeniz benim için önemli diyorum ve bitiyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.